Hazır. Start verildi ve yarış başladı. Çıkıştan sonra dört numaralı Dream Twice rakiplerinden bir bir buçuk boy kadar geriye düştü. Yarışın liderliğini iyi bir startla süratli tempoda altı numaralı Hard and Fast alıp iki boy fark yaptı. İkinciliğe beş numaralı Festival Fever sokulurken hemen dışında on bir numaralı Warrior Lion üçüncülükte. Bir boy kadar geride Ekürilerden sekiz numaralı Resne iç kulvarda dördüncülükte. Yarım boy kadar gerisinde dışta on numaralı Song Rising. Daha sonra iç kulvara yakın on iki numaralı Zıska. Bir buçuk boy kadar geride dışta üç numaralı Çaldıran. Çaldıran'dan iki boy kadar geride. Dışta on dört numaralı Tigress var. Hemen yanında iki numaralı Blue Sunset, onun yanında dokuz numaralı Ride the Lightning, iki buçuk boy geride on üç numaralı Giz, üç boy gerisinde yedi numaralı Ice Bear, iki boy geride son sırada da dört numaralı Dream Twice sırasıyla Taylar son altı yüz metreye yaklaşıyor. altı numaralı Hard and Fast bir buçuk boy farklı lider. İkincilikteki on bir numaralı Warrior Lion şimdi farkı yarım boya kadar düşürdü. iki boy geride üçüncülükte son altı yüz metreye beş numaralı Festival Fever girerken onun bir buçuk boy gerisinde içte sekiz numaralı Resne, dışında on numaralı Song Rising var. Song Rising'in dışına da üç numaralı Çaldıran çıktı. En iç kulvardan virajı alansa iki numaralı Blue Sunset. Düzlüğe çıkıldıktan sonra çok kolay geldi iki numaralı Blue Sunset. Son üç yüz metreye girilir girilmez liderliği aldı. üç boy fark yaparak son iki yüz metreye lider giriyor Safkan. İkinciliğe giren sekiz numaralı Resne onun peşinde, dışarıda da üç numaralı Çaldıran var. Bir buçuk boy farklı iki numaralı Blue Sunset lider. Dışarıdan Çaldıran, Festival Fever geliyor. iki numaralı Blue Sunset kazanıyor. beş numaralı Festival Fever ikinci. üç numaralı Çaldıran üçüncü oldu. Dördüncülük içinde sekiz numaralı Resne ile on üç numaralı Gizmoto'yu beraber geçti. Çaldıran koşusunu iki numaralı Blue Sunset, Sayın Deniz Kurtel'in sahibi olduğu iki numaralı Blue Sunset Ayhan Kurşun'la kazandı.